Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 9. sınıf fizik konularına başlıyoruz. Pandemi döneminde uzaktan eğitim sırasında eğer canlı derslerde kaçırdıysanız bu videoları izleyerek sizlerin eksiğinin giderilmesine çalışacağız. Asıl niyetimiz de bu işin açığı. Şimdi bugün 9. sınıf fizik ünitesinden, daha doğrusu dersinden arkadaşlar, Fiziğin Doğası ünitesinin ilk konusunu işleyeceğiz sizlerle beraber. Fizik biliminin tanıtımı, fizik nedir, ne anlama geliyor ve diğer bilimlerle ilişkilerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Yalnız mümkünse eğer dersi kaçırdıysanız arkadaşlar şu anda defterlerinize bunları not alırsanız sizin açınızdan iyi olur. Sizin açınızdan ileride karşınıza gelebilecek sorunları aşmak da iyi olacağına inanıyorum. Başlayalım bakalım neler var. <clears throat> Evet, ilk önce bakalım fizik nedir dediğimiz kısım. Fizik esasında kelime anlamı olarak doğa demektir arkadaşlar. Yani doğa dediğimiz zaman işte bu doğadaki olayları gözlemliyorsunuz. Gözleme dayalı bir bilim. Sadece gözlem mi giriyor işin içine? Hayır, sadece gözlem girmez. Gözlemin yanında da bir sürü argüman var. Yani işte ölçme var, ölçmeden başka deney var arkadaşlar. Kısaca bir bilimsel çalışmanın bütün basamaklarını içeren bir bilim dalı fizik dediğimiz zaman. İlk önce bilimi bir anlayalım. Bilim nedir? Evreni ve evreni, yaşadığımız dünyayı, çevremizdeki canlı ve cansız her şeyin yapısını ve işleyişini anlamak için yapılan çalışmaların tümüne arkadaşlar <clears throat> bilim. Bu çalışmaları yapan insanlara bilim insanı denir. Bir bilim insanı meraklı, sabırlı, şüpheci, gözlemci, yaratıcı ve tarafsız olmalıdır diye demişiz arkadaşlar. Şimdi değişmez diye bir şey söz konusu değil. Yani bilimde her şey değişime açıktır. Çünkü işin açığı yani denenebilir olması lazım bilim olması için. Öncelikle denenebilir, sınanabilir olması lazım. Fizik nedir? Fizik, maddeyi, enerjiyi ve bunlar arasındaki etkileşimi inceleyen uygulamalı bir bilim dalıdır. Fizik doğaüstü olaylar, metafizik, psikoloji, sosyoloji, politika gibi şeylerle ilgilenmez. Güzel, çirkin gibi şeylerle ilgilenmez arkadaşlar. Bunların diğer adı da estetik gibi kavramlarla ilgilenmez. Bu doğadaki olayları bunların birbiriyle etkileşimini inceleyerek bunlarla ilgili matematiksel, özellikle matematiksel teoriler oluşturarak arkadaşlar bunları teori ve yasaları oluşturuyor. Öyle söyleyelim. Bakalım fizik biliminin alt alanları nelerdir dediğimiz zaman aklımıza gelecek olanlar. Burada güzelce ayırmışız. Mekanik, elektromanyetizma, termodinamik, optik, katı hal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, yüksek enerji ve plazma fiziği. Şimdi bazılarınız diyebilir ya hocam işte biz aramızda konuşuyoruz, bir de sağda solda duyuyoruz kuantum fiziği var bilmem ne var diye. Ben size bir hatırlatayım onu. Yani kuantum fiziği fiziğin alt dalı değildir. Neden diyecek olursanız kuantum fiziği bir yorumlamadır. Yani şöyle söyleyeyim. 20. yüzyılın başında atom ve atom altı parçacıklarla ve ışıkla yapılan gözlemlerde Newton mekaniği dediğimiz standart klasik fiziğin arkadaşlar yetersizliği anlaşıldıktan sonra mevcut düşünce diyeyim, yani paradigma diye aklınızda kalmasın. Mevcut yorumlama yerine yeni bir yorumlama getirilmiş. Yani kuantum fiziği dediğimiz odur ve kapsayıcı bir şeydir. Yani tek başına değildir yani kuantum fiziği. Kuantum fiziği klasik fiziği de kapsar. Yani mevcut fiziği de kapsar. Evet, fiziğin alt dallarına başlayalım. Neler var elimizde bakalım. Birinci olarak mekanik dediğimiz kısım var arkadaşlar. Mekanik kısmına bakalım. Mekanik kısmında neler söyleyeceğiz? Gezegenlerin hareketinden dişli çarkların, makinelerin hareketine, çarpışmalarına, bina yapımına kadar birçok olay mekaniğin çalışma alanında yer alır. Yani bir bakıma eğer denge ve hareket olayı varsa arkadaşlar bunun içinde mekanik vardır. Hangi alt dallar var burada görüyorsunuz. Şimdi size de gösterelim. Örneğin statik, kinematik ve dinamik diye ayrılır. Statik durgun hal demektir arkadaşlar. Kinematik hareketli hal. Dinamik de kuvvet etkisindeki hareketli haldir. Yani bir kuvvet etkisindeki bir cismin yaptığı hareketin incelenmesi statik ve kinematikten çok dinamiğin bir konusudur arkadaşlar. Devam edelim. Fiziğin alt alanları dediğimiz zaman ikinci olarak elektromanyetizma, elektrik ve manyetik alan arkadaşlar, oradan aklınıza gelsin. Elektrik akımının manyetik etkisinde olduğunu bulunmasıyla elektrik ve manyetizma alanları birleştiriliyor. Elektromanyetizma dediğimiz kavram budur arkadaşlar. Şimdi elektromanyetizmanın kapsama alanı çok fazla. Örneğin bir elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği ve bununla alakalı birçok mühendislik arkadaşlar yine elektromanyetizmadan yola çıkılarak oluşturulmuş mühendisliklerdir arkadaşlar. İşte elektrik motorunun hareketi, elektromanyetik dalgalarla ses, görüntü ve verinin taşınması gibi bazı olaylar elektromanyetizmanın alanlarıdır. Neler var? Elektrik kısmında statik elektrik ve elektrik akımı dediğimiz kısım dururken manyetizma kısmında mıknatıslar, manyetik alanlar, pusula, dünyanın manyetik alanı gibi konular var. Bunların da alanı çok geniş arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Gelelim diğerine, termodinamik. Malum mühendislik okuyanların, mühendislik kısmında okuyanların bayağı başını ağrıtan bir derstir. Bayağı başını ağrıtan bir bölümdür. Öyle söyleyeyim yani termodinamik dediğimiz kısım. Maddenin enerji ve madde içinde maddeler arasında taşınmasını, ısı ve sıcaklık kavramlarının ısı madde gibi etkileşmesi sonucu oluşan genleşme ya da hal değiştirme gibi kavramları inceler. Rüzgar ve yağış olaylarından ısıtma, soğutma sistemlerine, yalıtım malzemelerinden süper iletkenlere kadar çok geniştir arkadaşlar. Alan o kadar geniştir ki termodinamiğin. Hatta evreni anlama konusunda da termodinamiği çok iyi anlamak gerekir. Çünkü termodinamiğin kanunları evren için vazgeçilmez kanunlardır. Nasıl ayırt edeceğiz? Eğer sorularda ısı veya sıcaklık gibi bir kavram, ısıma, soğuma ya da yalıtma gibi bir kavram geçiyorsa bu termodinamiktir. Yani bu termodinamiğin var olduğunu gösterir. Diğeri alt dallarından birisi optik. Optik dediğimiz zaman ışığın yansıması, ışık aklımıza gelecek optik dediğimiz zaman ışık, ışık. Işığın yansıması, kırılması, renklerin ayrılması, aynalar gibi ışık ve ışık olaylarını inceliyor. Astronomide yeni gök cisimlerinin keşfedilmesi, mercek, dürbün, teleskop, mikroskop gibi araçların yapımında optik bilgilerinden faydalanılıyor arkadaşlar. Evet, bunlarla kalmıyor. Tabii bunların yapımından tutun da işte şu anda günümüzde cep telefonlarınızdaki kameraların çalışmalarının daha düzgün olması için, daha net fotoğraflar çekebilmesi, daha iyi videolar çekebilmesi için optikten yararlanır arkadaşlar. Diğer bir kısım katı hal fiziği. Yoğun haldeki şekli değişmeyen maddeler ile özellikleri, kristal yapıdaki maddelerin elektriksel, manyetik, optik ve esneklik özelliklerini inceler. Arkadaşlar katı hal fiziğin de uygulama alanı o kadar geniştir ki çalıştığı alanlar. Mevcut günümüzde katı hal fiziği olmadan hiçbir şey düşünülemez. Yani şurada bir görünüyor bir transistörün resmi var. Yani bu yarı iletken malzeme dediğimiz elektronik malzemeler arkadaşlar şu anda ya da güneş enerjisi sistemleri diyeyim daha doğrusu. Güneş enerjisinden elektrik enerjisi elde eden sistemlerin tümü bunlar katı hal fiziğinin gelişmesi sonucu bulunmuş sistemlerdir. Diğeri atom fiziği. Bir maddeyi oluşturan atomların yapısını, atomu oluşturan tanecikleri ve bu taneciklerin birbiriyle etkileşimini inceler. Atom fiziği de arkadaşlar özellikle görüntüleme teknolojilerinde çok fazla kullanılan bir daldır. Şimdi göreceksiniz ileride, yani bunların tek tek uygulamaları yine karşımıza gelecek. Önemli bir fizik alanıdır.
Diğeri yedincisi nükleer fizik. Atom çekirdeğinin yapısını, temel özelliklerini, kararsız radyoaktif dediğimiz çekirdeklerin ışımalarını inceler. Çekirdek kuvvetleri de nükleer fizik konusudur. Şimdi son olarak şunu bir anlatalım. Yüksek enerji ve plazma fiziği 8 tane alanımız var. Atom altı parçacıkları ve bu parçacıkların birbiriyle etkileşimini inceler. Maddenin plazma halindeki davranışları da bu bölümde incelenir. Yani örneğin bildiğiniz en büyük plazma nedir dediğimiz zaman hemen vereceğiniz cevap güneş olması lazım. Güneş üzerindeki bir parçacığın ya da taneciğin ya da daha doğrusu maddenin davranışı yüksek enerji ve plazma fiziğiyle bulunur arkadaşlar. Onlarla ilgilenir, onlarla incelenir. Devam edelim. Burada da fiziğin alt alanlarına ilişkin arkadaşlar katı hal fiziğinin kullanıldığı alanlar, atom fiziğinin kullanıldığı alanlar, yüksek enerji ve plazma fiziğinin kullanıldığı alanlar ve nükleer fiziğin kullanıldığı alanlar bazıları verilmiş. Tabi bunlar yeterli mi? Değil ama bazıları da abartılmış yani öyle söyleyeyim yani sizlere. Şimdi ilk konumuzun sonuna geldik. İlk konumuzun sonundaki incelemelerimizi size aktaracağız. Evet, şimdi bunlar aktarıldıktan sonra dediğim gibi bir sonraki dersin konusu fiziksel niceliklerin sınıflandırılması olacak. Bu arada buradan başlayacağız. Bilgimiz olsun. Evet, devam edelim. Şimdi evet, bilgi cisimlerin bizden uzaklaştıkça küçülmüş ve renklerinin solmuş gibi görünmesi olayına perspektif adı verilir. Resim sanatında ise 3 boyutlu varlıkların 2 boyutlu çizimi olarak tanımlanır. Ayşe Hanım Ankara'da açılan resim sergisine katıldığında sergilenen bazı resimlerin renklerinin gelen ışığa göre çok solgun olduğunu söyler. Bu olay fiziğin hangi alt alanı ile ilgilidir? Arkadaşlar ışık ve ışık olayları ile ilgili olduğu için bu olay optikle ilgilidir. Bakalım. Evet, renklerin fizik alt alanı optikle ilgilidir arkadaşlar. Bakalım diğer şeyimize, sorumuza. Bulaşık makinelerinde şehir şebekesinden alınan su elektrik rezistansı sayesinde ısıtılarak bulaşıklar yıkanır. Bulaşık makinesinde bulunan pervane sayesinde su bulaşıkların her noktasına nüfuz etmektedir diyor. Verilen diyor metinde bulaşık makinesinin çalışmasında fiziğin hangi alt dallarındaki bilgiler kullanılmıştır demiş. Hemen bakalım. Burada altını çizdim. Elektrik rezistansı dediğine göre elektrik ve manyetizma, ısıtılarak dediğine göre termodinamik, Pervane yardımıyla su bulaşıkların her noktasına nüfuz ediyorsa bu da mekanik kısmının ilgilendiği olaydır. Binalar inşa edilirken binanın sağlamlık, statik yapısı, denge, depreme dayanıklılığı, aydınlatmada kullanılacak lambaların gücü, ısıtma sisteminde kullanılacak kalorifer kazanların büyüklüğü hesap edilir. Binanın sağlamlığı dediğine göre statik, yani mekanikle alakalı, aydınlanma, elektromanyetizma ve optikle alakalı, ısıtma sistemleri dediğine göre bu da termodinamikle alakalı. Arkadaşlar şimdilik dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerimiz devam edecek. Konular ilerledikçe ben bu videoları mümkün olduğunca atmaya çalışacağım. Dersleri takip etmeye çalışın, not almaya çalışın. İlgili kanala da abone olun. Eğer istiyorsanız bu slaytın, daha doğrusu gösterdiğimiz slaytın size ulaşmasını istiyorsanız verdiğim e-posta adresine açıklama kısmında e-posta göndererek ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.